Merhaba arkadaşlar, ilk dersimize sözcükte anlam ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sözcükte anlamın yan başlıkları neler? Hemen onları söyleyeyim. Temel anlam, yan anlam, mecaz anlam, e, terim anlam ve soyut ile somut anlam. İlk önce temel anlama bir bakalım. Temel anlam nedir? Bir sözcüğün tek başına söylendiğinde akla ilk gelen anlamdır. Sözlüklerde de ilk sırada yer alır. Şimdi örneklere bir bakalım. Bisikletten düşünce kolunu incitmiş. Bu cümlede kol insanın organlarından birinin adıdır. Yani akla ilk gelen nedir? İnsanın organı olan kol. Yani bu cümledeki kol temel gerçek anlamında, sözlük, e, sözlükteki ilk anlamında kullanılmıştır. İkinci örneğimize bakalım. Raftaki kitapları sıkıştırıp kitabıma yer açtım. Buradaki sıkıştırmak sözcüğüne bakalım. Sıkıştırmak sözcüğü insan, insanın bir eylemi, yani nesnelerin aralarına başka şey giremeyecek biçimde durmalarını sağlamadır ve burada temel anlamda, birinci anlamda kullanılmış. Üçüncü cümlemize bakalım. Bu çerçeveler için daha ince cam gerek. Buradaki ince sözcüğüne bakalım arkadaşlar. İnce bir nesnenin, yani camın kalınlığının az olması özelliğini burada bize anlatmış. Ve sözlükteki ilk anlamına yer, e, burada yer almış ve temel anlamda gerçek birinci anlamında kullanılmış. Şimdi konumuzun pekişmesi adına örnek bir soruya bakalım arkadaşlar. Geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M'de çıkan bir soru bu. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? A. Ayağında burnu aşınmış eski bir kundura vardı. B. Dikiş makinesinin kolunu koparacakmış gibi çeviriyordu. C. Çok uzaklardan atıldığı belli iki el silah sesi duyuldu. D. İri hantal gövdesini zorlukla sürüklüyor gibiydi. E. Ninem yorganımıza kırmızı çiçekli basma bir yüz geçirdi. Evet arkadaşlar, buradaki altı çizili sözcüklere bakalım. Burnu, kolunu, el, gövdesini ve yüz.
Peki sizce hangisi gerçek anlamda kullanılmış olabilir? Burnu sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü ikinci yan anlamda kullanılmış. Burun deyince ilk başta yüzdeki burnumuz aklımıza geliyor ve bu ilk gerçek anlamı. Buradaki burun yan anlam olarak kullanılmış. İkinci olarak aklımıza gelen bir anlam. Peki ikinci cümledeki kol, makinenin kolu. Kol deyince ilk başta aklımıza ne geliyor? Temel ve birinci anlam olarak insanın e, gövdesindeki, vücudundaki kol. Ve bu gerçek anlam olur. Buradaki makinenin kolu derken yine yan anlamda kullanılmış. Üçüncü cümlemizdeki ele bakalım. İki el silah sesi demiş. Yine el, vücudumuzdaki, gövdemizdeki el birinci temel anlam olurken buradaki el yan anlam olarak kullanılmış. E'ye bakalım. E'de ne demiş? Basma bir yüz. Yüz yine gövdemizdeki, vücudumuzdaki yüz birinci temel anlamda iken burada ikinci anlam yan anlamda kullanılmış. Şimdi D'ye bakalım arkadaşlar. İri hantal gövdesini zorlukla sürüklüyor gibiydi. Buradaki gövde ise ilk aklımıza gelen temel anlamda kullanılmış. Yani cevap D şıkkı gövdesini olacak. Yan anlam. Yan anlam nedir? Bir sözcüğün temel anlamına bağlı olarak kullanılan anlamdır. Buna kullanılış anlamı da denir. Şöyle ki e, yan anlam gerçek bir anlamdır. Fakat ilk akla gelen gerçek anlamı değil, ikinci anlamıdır. Örnek sözcüklerimize, örnek cümlemize bakalım. Ceketin kolu uzun olmuş. Buradaki kol, kol bir uzuvdur arkadaşlar. İnsana ait bir uzuv. Fakat burada ceketin kolu olarak, yani yan anlamda, ikinci anlamda kullanılmış. Diğer bir örneğimiz, çekmecenin gözünden küçük bir defter çıkardı. Çekmecenin gözü, yine göz insana ait bir uzuv, yüzümüzde bulunan, fakat burada çekmecenin gözü olarak, yani yan anlamda, ikinci anlamda kullanılmış. Diğer cümlemiz, çiğ köfte ince bulgur kullanılmalıdır. Çiğ köftede ince bulgur kullanılmalıdır. Ee, burada da ince sözcüğü taneleri küçük anlamında, yani ikinci anlamda, yan anlamda kullanılmış.
Örnek sorumuza bakalım. Altı çizili sözcüklerden hangisi yan anlamda kullanılmıştır? A. Gözüme toz kaçtı. B. Çekmecenin gözü boştu. C. Kitaba göz atıyorum. D. Onun gözleri renkliymiş. E. Bugün gözüm çok ağrıyor. Buradaki göz sözcüklerine bakalım. A'da gözüme toz kaçtı denmiş. Buradaki göz hangi anlamda? Gerçek anlamda kullanılmış. Birinci anlamda. İlk aklımıza gelen anlamda. C'de kitaba göz atıyorum. Kitaba göz atılır mı arkadaşlar? Göz atılacak bir şey mi daha doğrusu? Hayır. Buradaki göz sözcüğü mecaz anlamda kullanılmış. Onun gözleri renkliymiş. Buradaki göz sözcüğü birinci anlamda kullanılmış. Gözle alakalı ilk aklımıza gelen temel anlamda. Bugün gözüm çok ağrıyor. Buradaki göz sözcüğü de birinci temel anlamda kullanılmış. Fakat çekmecenin gözü boştu. Çekmecenin gözü ikinci yan anlamda kullanılmış. Yani cevap B şıkkı, çekmecenin gözü boştu. Mecaz anlam nedir? Mecaz anlam sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşıp başka bir kavramın yerine kullanılması ve böylelikle kazandığı yeni anlamıdır. Ayrıca mecaz anlam e, deyimler ve atasözlerinde de çok fazla mecaz anlama rastlanılır. Şimdi örneklere bakalım. Haymana yöresinde kalan Kayı Obası zamanla Emirdağ Hasanoğlan Kızılcahamam taraflarına kol atmıştır. Buradaki kol sözcüğüne bakalım. Kol sözcüğü kol atmak deyimi içerisinde yer almış ve mecazlı olarak kullanılmış. Ee, ve kol sözcüğü burada nasıl bir anlam kazanmış? Bakalım. E, kol atmış, yani sarmış, yayılmış, genişlemiş. Bu anlamda kullanılmış ve mecaz bir şekilde kullanılmış. Aynı zamanda e, deyim olarak kol atmak bir deyimdir arkadaşlar. Burada deyim olarak da kullanıldığı için mecaz anlam olduğunu görmüş oluyoruz. İkinci cümlemize bakalım. Zaptiyeler biraz sıkıştırınca topal durdu, bülbül gibi şakıdı. Buradaki sıkıştırmak sözcüğüne bakalım. Buradaki sıkıştırmak zorlamak, baskı yapmak anlamında ve mecaz bir şekilde kullanılmış. Ve ayrıca burada bülbül gibi şakıdı e, sözcüğünü de görüyoruz. Bülbül gibi şakımak da ne oluyor? Deyim oluyor ve deyim de mecaz anlam kazandırıyor.
ÖSYM'nin iki bin onda sorduğu bir soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde mecazlı bir söyleyiş yok? Şimdi e, birinci cümlemize bakalım, var mı mecazlı bir sözcük? Kim ne derse desin eleştirmenler özelde edebiyatın, genelde sanatın üvey evlatlarıdır. Buradaki üvey evlat ne oluyor? Mecaz oluyor. Demek ki birincide mecaz varmış. İkinciye bakalım. iki kere ikinin dört ettiği kadar kesin bir gerçektir bu denmiş. Zaten kesin bir gerçeklikten bahsedilmiş. Ama onun dışında da sözcüklere bakıyoruz. E, mecazlı bir söz, söyleyiş burada yok arkadaşlar. Hatta gerçek anlamında kullanılmış. Bütün sözcükler gerçek anlamında kullanılmış. Üçüncü cümlemize bakalım. Şairler ve yazarlar onları pek sevmezler. Soğuk bir iş ilişkisidir eleştirmenlerle aralarındaki. Cevabı bulduk ama yine de e, diğer cümlelere de bakıyoruz. Bu cümlede de soğuk sözcüğü mecaz olarak kullanılmış. Şimdi dördüncü cümlemize bakalım. Överseniz mesele yok, kupkuru bir teşekkürle yetinir çoğu demiş. Burada da kupkuru sözcüğü mecaz anlamında kullanılmış. Son cümlemize bakalım. Ama beğenmezseniz hemen çıkarırlar, acımasız eleştiri oklarını ve saplamaya başlarlar. Bu cümlede de oklarını ve saplamaya sözcüğü mecazlı bir e, söyleyişle karşımıza çıkmış. Yani cevap ne arkadaşlar? Cevap iki. iki kere ikinin dört ettiği kadar kesin bir gerçektir bu sözcüğünde gerçek anlam kullanıldığı için cevap B şıkkı iki. Son olarak terim anlama bakalım. Terim anlam nedir? Bilim, sanat, teknik, eğitim, ekonomi gibi alanlarla çeşitli iş ve mesleklerle ilgili özel kavramları anlatan sözlerdir. Bazı terimler özel olarak türetilir, gündelik dilde yer almaz. Bazıları ise gündelik dilden alınabilir. Şimdi terimlere örnekler verelim. Neler terim olabilir? Ee, ölçü, uyak, beyit, seci, aliterasyon. Bunlar terimdir arkadaşlar. Ne terimidir bunlar? Bunlar edebiyat terimidir. Üçgen, kare, açı, yükseklik, kenar ortay, açı ortay. Bunlar ne terimleridir? Geometri terimleridir. Perde, sahne, suflör. Bunlar da tiyatro ile ilgili terimlerdir. Şut, offside, penaltı. Bunlar da spor terimleridir. Terimlere örnekler bu şekilde.
Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde terim anlamda kullanılan bir sözcük yoktur? A. Kurallı cümlelerde yüklem sonda yer alır. Kurallı cümlelerde yüklem sonda yer alır derken bir Türkçe dersiyle ilgili sözcükler kullanılmış. Bu yüzden e, terim anlamda sözcükler var. B. Yarın cetveli unutmamamızı söyledi. Buradaki cetvel matematik dersi için kullanılmış ve terim anlamda. C. Elinde küçük ölçekli bir harita vardı. Küçük ölçekli haritada coğrafya dersi için kullanılan bir terim. D. Bahçeden kırmızı gül topladım. Burada herhangi bir terim yok. E, bütün sözcükler gerçek anlamda kullanılmış. E. Tiyatro sahnesi çok küçüktü. Tiyatro ve sahne sözcükleri e, yine tiyatro ile alakalı sahne sözcüğü. Bu nedenle terim anlamda kullanılmış. Yani cevabımız e, D. Bahçeden kırmızı gül topladım. Burada herhangi bir terim anlam yok. Evet, son olarak örnekler çözelim ve dersimizi noktalayalım. Temiz bir çatal alabilir miyim? Buradaki çatal sözcüğü gerçek anlamda kullanılmış. Çizmelerimin yüzü çatladı. Çizmenin yüzü olur mu? Yüz insana ait bir uzuvdur arkadaşlar. Bu nedenle buradaki yüz yan anlamda kullanılmış. Benim parada pulda gözüm yok. Parada pulda gözü olmamak nedir? Mecaz anlamdır arkadaşlar. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksendir. Burada bir matematik terimi geçtiği için terim anlamdır. Kuru bir bez alıp aynayı sildi. Bez kuru ya da ıslak olabilir. Bu nedenle gerçek anlamdır. Onun gibi boş insanlarla konuşulmaz. Buradaki boş sözcüğü bilgisiz anlamında kullanıldığı için mecaz anlamdır. Anadolu'dan iki fay hattı geçiyor. Buradaki fay hattı ise nedir? Jeoloji bilgisi içeren bir bilgidir ve terim anlamdır. Makinenin kolu kırılmış. Kol yine insana ait bir uzuv olduğunda gerçek anlamda geçiyor. Fakat buradaki kol yan anlamda kullanılmış.